Avusturya Haber YouTube kanalına hoş geldiniz. İçeriklerimiz ilginizi çekiyorsa abone olabilir ve kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Tüm haber detayları için avusturya haber nokta com. Bugün sizin için Avusturya gündeminden e, öne çıkan bazı gelişmeleri derledik. Şey var, internet dolandırıcılığının yeni yüzleri, doktorların ses getiren protestosu, sonra toplumsal değerler üzerine tartışmalar, uluslararası diplomasi ve tabii bir de hani dikkat çeken yerel olaylar var. Geniş bir yelpazeyi birlikte ele alacağız.
Evet, bir de bunlara ek olarak genç bir öğrencinin karşı karşıya kaldığı ciddi suçlamalar var, değil mi? Ve bir manastırda yaşanan e, oldukça sıra dışı bir anlaşmazlık da bugünkü gündemimizde olacak. İsterseniz hemen başlayalım.
Başlayalım. İlk olarak maalesef yani sıkça karşılaştığımız internet dolandırıcılığına dair iki güncel haber kaynağı var elimizde. Tirol'de mesela elli altı yaşında bir vatandaş kendisini borsa brokeri olarak tanıtan bir dolandırıcıya inanmış ve beş haneli yani ciddi bir meblağı yurt dışına göndermiş.
Evet, hatta daha da ileri gidip mağdurdan kredi çekmesini bile istemiş dolandırıcı. Yani inanılır gibi değil. Polisin Bundeskriminalamt A T üzerinden yaptığı uyarılara rağmen bu tuzaklar e, hala can yakmaya devam ediyor maalesef.
Kesinlikle. Bir benzer olay da Niederösterreich, Horn bölgesinden değil mi?
Aynen öyle. Orada da altmış dört yaşında bir kişi internette gördüğü bir hızlı kazanç vaadine kanıyor ve bir platforma e, yedi bin beş yüz euro gibi bir para kaptırıyor. Yöntem de genelde benzer işliyor. Önce küçük kazançlarla güven sağlıyorlar, sonra işte hatalı transfer oldu, parayı geri almanız için şunu yatırmanız lazım gibi bahanelerle daha fazla para koparmaya çalışıyorlar. Malta'ya iade gibi yöntemler kullanılmış burada.
Bu iki haber kaynağındaki ortak nokta ne peki? Yani bu tuzakların hala işe yarıyor olması mı?
Aslında evet. Yani bu kolay para vaatleri ne kadar eski olsa da yeni platformlarda yeni yöntemlerle hala işliyor. Sanırım insanların umutları belki biraz da finansal konulardaki bilgi eksikliği kullanılıyor. Ama şunu da kabul etmek lazım, dolandırıcıların kullandığı ikna yöntemleri, kurdukları o sahte düzenler de e, epey profesyonelce olabiliyor. Bu durum bize dijital çağda ne kadar dikkatli olmamız gerektiğini bir kez daha hatırlatıyor.
Haklısınız. Peki, toplumsal gündeme geçelim isterseniz. Karintiya'da doktorların önemli bir protestosu var sanırım.
Evet, evet.
üç yüzden fazla muayenehane Avusturya Sağlık Sigortası yani Ö G K ile yürütülen ve tıkandığı belirtilen görüşmeleri protesto etmek için mesaiye geç başlamışlar.
Peki temel talepleri neydi bu protestoda? Neyi amaçlıyorlardı?
Temel talep aslında çok net. Avusturya genelinde tüm doktorlar için eşit hizmet ve eşit ücretlendirme sağlayacak genel bir sözleşme. Yani ülkenin bir ucundan diğerine e, aynı standartlarda hizmet alabilmek ve doktorların da buna uygun bir karşılık alması hedefleniyor.
Anladım. Hastaların da destek verdiği belirtiliyor haber kaynağında. Bu da önemli bir detay aslında. Kesinlikle. Sistemdeki genel bir memnuniyetsizliğin göstergesi olabilir bu destek. Bir diğer önemli toplumsal tartışma da e, okullardaki dini bayramlarla ilgili. Entegrasyon Bakanlığı bir değerler araştırması yapmış, oldukça ilginç sonuçlar var.
Evet, ben de gördüm onu. Halkın yüzde yetmiş dokuz gibi çok yüksek bir oranı, okuldaki çocukların çoğunluğu Hristiyan olmasa bile, Nikolaus, Paskalya gibi geleneksel Hristiyan bayramlarının kutlanmasını destekliyor. Bu kültürel geleneklerin eğitimdeki yeri açısından önemli bir veri sanırım.
Çok doğru. Aynı araştırma şunu da gösteriyor, devlet yasalarıyla dini kurallar çatıştığında halkın ezici bir çoğunluğu yüzde seksen beşi devlet yasalarına öncelik veriyor. Ve yüzde seksen altısı da dini vaazların yerinin okullar değil, ibadethaneler olduğunu düşünüyor.
Yani bir yandan geleneklere bağlılık var, diğer yandan laik devlet düzenine güçlü bir vurgu.
Aynen öyle. Bakanlık da zaten okulların bu konulardaki kendi inisiyatiflerinin korunacağını belirtmiş. Yani bu iki haber kaynağı hem sağlık sistemindeki yapısal sorunları hem de Avusturya toplumundaki değerler, entegrasyon, laiklik gibi e, hassas dengeleri gösteriyor.
Gelelim gündemdeki diğer dikkat çekici olaylara. Salzburg Goldenstein Manastırı'nda biraz e, tartışmalı bir durum yaşanıyor galiba.
Evet, oldukça ilginç bir haber kaynağı. Üç yaşlı rahibe, dini üsleri olan Propst Graspel tarafından zorla huzurevine gönderildiklerini iddia ediyorlar.
Nasıl yani? Zorla mı?
Kendi iddiaları bu yönde. Kendilerine ömür boyu manastırda kalma hakkı tanındığını ama bu hakkın ihlal edildiğini, hatta kişisel eşyalarına ve paralarına el konulduğunu söylüyorlar. Vatikan talimatı olduğu da iddialar arasında.
Peki Prost Graslin ne diyor bu iddialara?
Propst Grassl ise iddiaları reddediyor, bu kararın tamamen rahibelerin kendi iyiliği ve güvenliği için alındığını savunuyor. Yaşları ve sağlık durumları nedeniyle artık manastır koşullarında bağımsız yaşayamayacaklarını belirtmiş.
Anladım, zor bir durum gerçekten. Yaşlı bakımı, bireysel haklar, dini kurumların sorumlulukları gibi pek çok konuyu gündeme getiriyor.
Kesinlikle. Bir başka yine sarsıcı diyebileceğimiz bir haber kaynağı da Tirol'den, Innsbruck'taki Saint Nikolaus mezarlığında yaşanan bir olay.
Bir kadının mezar yeterince derin kazılmadığı için kapağı çıkarılmış, yani açık bir tabutla defnedildiği ortaya çıkmış.
İnanılır gibi değil, açık tabutla defin mi?
Evet, maalesef. Cenaze şirketi sahibinin bu kararı aldığı belirtiliyor ve tabii büyük tepki çekmiş. Üstelik işin daha da e, tartışmalı yanı bu kişinin hem cenazeci hem de mezarlığın yöneticisi olması.
E bu durumda çıkar çatışması iddiaları da gündeme gelir tabii.
Gelmiş zaten. Görgü tanıkları durumu ölünün adeta çöpe atılması gibi çok ağır ifadelerle nitelendirmişler. Çok üzücü ve düşündürücü bir olay.
Gerçekten öyle. Bir de Viyana Neudorf'taki Klopas meselesi var. Nedir bu tam olarak?
Şöyle, kamu tuvaletlerindeki vandallık olayları artınca belediye bir çözüm bulmaya çalışmış. Sadece ilçe sakinlerine on euro karşılığında özel bir W C kartı, yani halk arasındaki tabirle Klopas, tuvalet kartı verilmesi uygulamasına geçilmiş.
Yani dışarıdan gelenler ya da kartı olmayanlar kullanamıyor mu?
Anlaşılan o. Tabii bu uygulama eleştiriliyor ama belediye başkanı Janška vandalizmi önlemek için gerekli olduğunu savunuyor. Yani bu son olaylar da bize mülkiyet haklarından, etik sorumluluklara, kamu hizmetlerinin nasıl yönetileceğinden insan onuruna kadar farklı ama önemli temaları düşündürtüyor.
Peki biraz da uluslararası alana bakalım. Washington'da önemli bir diplomatik trafik yaşanmış sanırım Trump'la ilgili.
Evet, gözler Washington'daydı. Eski A B D Başkanı Trump, Beyaz Saray'da Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ve bazı Avrupalı liderlerle bir araya gelmiş. Financial Times'ın bir haber kaynağına dayandırdığı iddiaya göre ilginç bir pazarlık söz konusu. Ukrayna'nın savaş sonrası dönemde A B D'den güvenlik garantisi alabilmek için e, tam yüz milyar dolarlık Amerikan silahı almayı teklif ettiği iddia ediliyor. Bu paranın da Avrupa tarafından finanse edilmesi gibi bir düşünce varmış.
yüz milyar dolar oldukça büyük bir rakam. Peki görüşmelerde başka neler konuşulmuş? Putin ile bir temas olmuş mu?
Olmuş, evet. Görüşmeler sırasında Trump'ın Putin'le de telefonla konuştuğu ve bir buluşma ayarlamak istediği belirtiliyor. Hatta Ukrayna'da hani o sıkça konuşulan bölge takası fikrinin yeniden masaya geldiği de söyleniyor.
Bölge takası. Bu hep tartışmalı bir konu oldu.
Kesinlikle. Trump, ateşkesin şart olmadığını ama bir barış anlaşmasının hedeflenebileceğini ifade etmiş. NATO Genel Sekreterinin ise Trump'ın asker gönderme seçeneğini dışlamamasını kırılma anı olarak yorumlaması da dikkat çekici bir ayrıntı. Yani Ukrayna Savaşı devam ederken Washington'daki bu yoğun diplomatik trafik hem barış umutlarını hem de işin içindeki karmaşık pazarlıkları gözler önüne seriyor.
Anlaşıldı.
Son olarak bir de gençlerle ilgili endişe verici bir haber kaynağı var sanırım, değil mi? Korneuburg'da bir öğrenci davası.
Evet, maalesef. Korneuburg'da on beş yaşında bir öğrenci, ISIS sempatizanı olduğu iddiasıyla yargılanıyor. Suçlamalar oldukça ciddi. Viyana'da bir politikacıyı tehdit etmek, terör örgütü üyeliği ve propagandası yapmak.
on beş yaşında bir çocuk için çok ağır suçlamalar bunlar. Süreç nasıl başlamış?
Almanya'dan gelen bir ihbar üzerine başlamış süreç, öğrenci tutuklanmış ve şimdi dava Gençlik Mahkemesi'nde görülecek. beş yıla kadar hapis cezası isteniyor.
Bu durum gerçekten çok düşündürücü. Gençlerin internet üzerinden nasıl bu kadar kolay radikalleşebildiği ve adalet sisteminin bu tür hassas davaları nasıl yaklaştığı konularında ciddi sorular ortaya çıkarıyor.
Kesinlikle. Hepimiz için üzerinde düşünülmesi gereken bir konu.
Bugün ele aldığımız bu haber kaynakları gördüğünüz gibi Avusturya ve dünya gündemindeki e, önemli ve çeşitli dinamikleri yansıtıyor. Tüm haber detayları için her zaman olduğu gibi avusturya haber nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz.
Bugün de gördük ki olayların sadece yüzeyine değil, biraz daha derinine bakmak, arka planını anlamak ve farklı perspektifleri değerlendirmek giderek daha önemli hale geliyor. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
İyi günler dileriz.